Derin'e sürpriz yapalım. Derin pizza yapmak istiyordu. Çağıralım bakalım Derin'i. Derin!
Efendim?
Gel bakalım kızım. <laughs> Sence bunlar ne malzemeleri Derin?
Pizza.
Evet, pizza yapacaksın.
Ben bunu çok seviyorum. Ha.
Şimdi istediğin gibi süsle, hangilerini yiyorsan, en çok hangisini seviyorsan.
Sosis. Ve bu ve bu ve bu.
Şimdi, değil mi? Hepsinden yapacağız. Şimdi önce ne yapalım biliyor musun Derin?
Ne?
Önce soslayalım bakalım.
Tamam, alayım.
Tamam, yap bakalım. Evet, onu böyle her yerine sür, tamam mı? Derin'in özel sosu. Güzel mi?
Evet, benim özel sosum bu.
Evet, tarifini verir misiniz Derin Hanım?
Bunu sürüyorsunuz, bunu koyuyorsunuz, hepsinden koyuyorsunuz, bir fırına atıyorsunuz, oluyor.
<laughs> Evet, bu kadar kolay.
Evet.
Sür bakalım her yerine.
Dur. Anam. Anam şey geldi.
Ay, çok güzel olacak Derin.
Çok güzel olacak.
Çok lezzetli olacak. Senin yaptığın her şey çok lezzetli oluyor çünkü, değil mi Derin? Oh, iyice sür bakalım.
Aha şey geliyor tepsiye.
Evet. İstersen tepsiyi çevire çevire sür.
Yok yok.
Bak, al zaten kendisi çevriliyor. Duydu beni.
Evet. Aha.
Aha.
Sıçradı.
Sıçrasın.
Şuraları da yapalım.
Oralara da sürelim.
Anne şurası açıldı.
Olsun, sen yap.
Ay ellerim hamur.
Evet, hadi bakalım. Kenarlarını da sür. Kurumasın.
Kurumasın kenarları.
Evet.
<sighs> Nefis koktu.
Koktu, nefis mi koktu?
Evet, ben bunlardan salça daha çok seviyorum. Ama yemiyorum yani boş.
Seviyorsun değil mi? Evet. Şimdi her yerine sürdük mü anneciğim?
Yok yok, şuralar kaldı.
İstersen şuralar kaldı, evet.
Evet, şuralarda.
Her yerine güzelce sür.
Bitti.
Bitti, tamam. Şimdi bunu alalım.
Şimdi bundan.
Şimdi evet, kaşar dökeceğiz.
Ellerimle mi?
Evet, ellerinle. Ellerinin lezzeti de geçecek. Tamam.
Tamam.
Hah, şurada kalmış birazcık. Orayı da ben atayım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sosis.
Şimdi sosis. Hadi bakalım, koy sosislerine.
Ondan da koyalım.
Derin.
Nefis oldu. Anne sen niye yaptın onu bunu?
Bence de nefis, nefis görünüyor.
Evet, nefis. Yeter. Bence bu kadar.
Yeter mi? Biber koyalım mı?
Siz de pizza seviyorsanız siz yapın. Söylemeyin pizza.
<laughs> Evet, kendiniz yapabilirsiniz bence.
Evet.
Birazcık da biber koyalım mı Derin? Şöyle birkaç tane.
Tamam.
Hadi sen yap.
Mısırlı koy. Anne benim ellerim kirlenmesini istemiyorum biberle. Acı oluyor dilmesin.
Acı değil ki bunlar.
Derin.
Mısırını da sen dök. Hadi bakalım.
Ya bu da dursun.
Evet, orada dursun. Görünüyor.
Arkadaşlar siz de mısır koyun, mısırlar daha güzeldi.
Evet arkadaşlar, mısır koyarsanız daha güzel oluyor. Hem renkleri de çok güzel görünüyor değil mi? İştah açıcı.
Evet. Ben sarı severim yani biraz.
Evet, Derin sarıyı çok seviyor.
Sarı ve pembeyi ve moru severim.
Evet, aslında Derin bütün renkleri seviyor.
Ve kırmızıyı. Siyah, beyaz. Şuraları da koyalım.
Hı.
Şöyle ayırıp koyayım. Şöyle şöyle döke döke döke.
Evet, sen usta olmuşsun artık.
İşte pizzamız hazır.
Tamam. Evet. Tamam bence.
Tamam, şöyle koyalım. Tamam, bitti.
Şimdi ne yapıyoruz?
Fırına.
Fırına.
Birazcık daha koyayım. Şuralar kaldı biraz.
Tamam, birazcık daha koy oralara. Çok değil ama.
Tamam. Şöyle dökelim. Tamam, işte pizzamız hazır.
Evet.
İşte pizzamız hazır. Şimdi fırına.
Hadi bakalım şimdi fırına.
Aha, aha, aha büyük büyük.
Derin.
Efendim.
Beklerken uyuya mı kaldın?
Evet.
İşte pizzan. Aa, harika görünüyor Derin. Harika görünüyor.
Gözlerime inanamıyorum.
İnanamıyorum, evet. Çok güzel yaptın.
<laughs>
Of, ellerine sağlık Derin.
Rica ederim.
<laughs> Afiyet olsun.
Keselim hadi.
Hadi keselim bakalım. Derin, harika görünüyor.
Ne?
Çok güzel Derin, bir dilim de bana verir misin?
Hayır, hepsini ben yiyeceğim.
Ne?
<laughs> Hı hı. Ellerine sağlık.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Derincim, afiyet olsun.
Bir şey değil.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir şey arkadaşlar. Abone olmasın ve like atmazsa bizi oradan takip etmeyi unutmayın. Abone ile basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.